Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Visual Studio Code kullanırken işimize yarayacak eklentilerden bahsedeceğim. Öncelikle neden eklenti kullanmalıyız? Bunun hakkında biraz konuşmamız gerekiyor. İlk olarak eklentiler sayesinde daha hızlı kod yazabiliyoruz. Zamandan tasarruf ediyoruz. Öğrenme sürecindeysek eğer bu süreci oldukça kolay kılıyor. Yani ne kadar kolay kılabilirse. Kod yazmak dışında kod okumamızı da kolaylaştırıyor eklentiler. Böyle bir artısı var. Evet, eklentilerimize geçelim şimdi. İlk eklentimiz Bracket Pair Colorized iki. Bu eklentinin olayı şu. Biliyorsunuz kod yazarken oldukça fazla parantez açıp kapatıyoruz. Birbiriyle eşleşen parantezlerin aynı renkte olmasını sağlıyor. Hem görüntü açısından güzel hem de karışıklığı önlüyor. Özellikle yeni başlayan biriyseniz çok büyük bir kolaylık sağlıyor bu. İkinci eklentimiz ise Better Comments. Better Comments olayı şu. Komut satırını zaten aktif olarak kullanmamız gerekiyor kod yazarken. Bu eklenti komut satırlarına farklı renkler atamamızı sağlıyor. Bunun artısı da şu. Mesela siz eğer kod yazarken bir yer bir yerde takıldıysanız ve orayı daha sonra yaparım diyorsanız üzerine sarı komut satırı eklediğinizde mesela bunu daha sonra yapacağınızı, bu sarı renk size daha sonra yapmanız gerektiğini hatırlatabilir. Kırmızı mesela çok önemli bir kısım varsa orayı anlatır. Mesela bir yerde kafanız takıldığında mavi olanı kullanabilirsiniz vesaire. Bu işe yarıyor. Bir sonraki eklenti ise Indent Rainbow. Indent Rainbow'un olayı şu. Kod yazarken biliyorsunuz ki birçok girinti çıkıntı kullanıyoruz. Bunların sebebi de neyin nerede olduğunu daha kolay anlayabilmemizi sağlıyor. Fakat bir süre sonra çok fazla kod yazdığımızda yine de bunu ayırt etmek zorlaşabiliyor. Indent Rainbow bu girinti çıkıntıları renklendirmemize yarıyor. İşinize yarayabilir. Bir başka eklenti ise Prettier. Prettier'in olayı da biraz önce söylediğim gibi bu renklendirdiğimiz eklentileri otomatik olarak daha düzenli hale getirmemize yardımcı oluyor. Bu eklentiyi de kullanarak o kod yazarken oluşturduğumuz girinti çıkıntıları daha daha düzenli bir şekilde otomatik olarak kullanabiliyoruz. Bir diğer eklentimiz ise Faker. Faker'ın olayı şu. Kod yazarken mesela rastgele isim ve adres girmemiz gerekiyor ya da telefon numarası vesaire. Prettier kullanarak isim bulmak konusunda uğraşmamıza gerek kalmıyor. O bizim yerimize rastgele isim, numara, adres vesaire oluşturuyor. Bir sonraki eklentimiz ise Live Server. Live Server'ı kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Çünkü kod yazarken bir süre sonra, özellikle web geliştirme yapıyorsanız bir süre sonra ufacık bir kodda bile sürekli sayfayı refresh etmeniz gerekiyor ve ve insan bir süre sonra bıkıyor. Fakat Live Server sayesinde Live Server üzerinden açtığınız projeyi anında Ctrl S yaptığınızda, kaydettiğinizde o otomatik olarak yenilemiş oluyor. Canlı bir şekilde yaptığınız değişiklikleri görmenizi sağlıyor. Bu da bir süre sonra çok faydalı bir hale geliyor. Şimdilik önerebileceğim eklentiler bunlar. Eğer işinize yarayacağını düşündüğünüz eklentiler varsa kullanabilirsiniz. Bazı insanlar eklenti kullanma konusunda çok çok sıcak bakmıyor. Biraz kolaya kaçıldığını düşünüyor eklenti kullanmanın. Fakat ben bu konuda eklenti kullanmanın yararlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem hızlı kod yazmamızı sağlıyor hem daha çabuk öğrenmemize yarıyor. Tabii ki de her şeyi kendi elimizle yazmak ya da hiçbir eklenti kullanmadan native şekilde kod yazmak çok önemli. Fakat bence buna çok da gerek yok yani. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.